Instagram'daki takipçilerimiz bugünümüzü yönetecek.
Korkunç ama bir o kadar da eğlenceli olacağı benziyor.
Çok istedikleri şey kahvaltıda Adana yememiz.
Seçenek daha var, o da ne?
Simit ayran. Diyoruz ve oylama başlatıyoruz. Önce aslında Adana'ya gitmeliydik.
Ama o zor olur. O yüzden Güngören'e geldik.
Adana dürümü seçtiniz ama ben şu an o kadar pişman değilim ki çünkü çok güzel.
Bence de.
<laughs> Kahvaltıda bile olsa harika oldu bence. Hadi al ya.
Yani şimdiye çoktan doymuş olmalıydı abi. Ödesin diye Instagram'dan soruyoruz ve çayımızı içene kadar bekliyoruz.
Beni çekmeden abi.
Seçeneklerimizden biri kafede kahve içmek, kıraathanede artık ne varsa oralarda.
Bunu değil gideceğimiz yere.
Uygun olmak zorunda da değil. Baksana çok güzel.
Sen giy, sen giysene.
<laughs> Hayır.
<laughs> Hastaneye gidiyoruz. İnanamıyorum buna. Ve Furkan'ın kombini.
Ne içeceğimi biliyorum bu arada. Birazdan görürüz.
Ben de menüden bakarım.
Ne? <laughs> Ne içersin?
<laughs> Çay.
Ne hissediyorsun?
Hiçbir şey. Abi 101. birini bulabilirsek diyordu biz. Biz oynarız abi diyelim. Seri lütfen.
Ya dur yine.
Hadi ya.